Yemek Adası'na ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik bir şekilde portakallı sütlü tatlının yapımını göreceğiz. Dilerseniz buyurun nasıl yapmışım görelim. Uygun bir tencerenin içine 1 yemek kaşığı toz şeker, 4 yemek kaşığı kadar da buğday nişastası ekliyorum. Üzerine portakal suyu kullanabilirsiniz, limonlu yapabilirsiniz, mandalina kullanabilirsiniz. Ne varsa onu kullanabilirsiniz. İstediğiniz meyvelerle yapabilirsiniz. 3 su bardağı kadar da portakal suyunu kullanıyoruz. Soğuk haldeyken güzelce karıştıralım ocağa almadan önce. Topaklanmaması için mutlaka soğuk haldeyken güzelce karıştıralım. Ocağa alalım. Muhallebi kıvamına gelene kadar bu şekilde göz göz atana kadar pişirelim. Daha sonra hangi kalıbı kullanacaksak o kalıpları güzelce ıslatalım. Eğer borcam kullanacaksak borcamı da güzelce ıslatalım. Fakat önce beyaz muhallebisini dökelim borcam kullanacaksak eğer. Çünkü portakallı olan kısmı üstte olması gerekiyor. Biz de bunu ters çevireceğimiz için dediğim gibi eğer borcam kullanacaksanız önce sütlü tatlıyı dökmeniz gerekecek. İstediğinizde kalıbı kullanabilirsiniz. Şimdi sütlü muhallebisi için 4 yemek kaşığı kadar buğday nişastası, 4 yemek kaşığı un, 1 çay fincanı kadar toz şeker ekledim ve 1 litre sütün tamamını ekliyorum. Güzelce soğuk haldeyken onu da karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alıyoruz. Mutlaka soğuk haldeyken güzelce karıştırmamız gerekiyor. Evet, şimdi ocağa aldım. Devamlı karıştırıyorum. Göz göz atana kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Evet, göz göz atınca içine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Erimesini bekliyorum devamlı karıştırarak. Bir pakette vanilya ekleyelim. Evet, artık ocağın altını kapatabiliriz. İlk sıcağının çıkmasını bekleyelim sütlü tatlımızın. İlk sıcağı çıktıktan sonra portakallı sosumuzun üzerine dökebiliriz. Güzelce yayalım. Ben portakallı tatlısında bir yemek kaşığı toz şeker kullandım. Dilerseniz de arttırabilirsiniz fakat yeterli geliyor. Çünkü portakalın da şekeri olduğu için bir yemek kaşığı toz şeker yeterli geldi. Güzelce üzerini düzeltelim. Birazını ayırdım. Dilerseniz ayırmaya da bilirsiniz. Hepsini iki katlı yapabilirsiniz. Ama ben bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Biraz ayırdığım sütlü tatlının içine güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde 3 renkli oluyor. Aynı anda 3 lezzet ağza geliyor. Daha güzel oluyor. Dilerseniz de burasını yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi onu da sütlü tatlımızın üzerine dökelim. Güzelce yayalım düzgün bir şekilde. Portakal yerine nar da kullanabilirsiniz. 2 su bardağı nar kullanmanız yeterli olur. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Ilındıktan sonra 3-4 saat buzdolabında bekletiyorum. Evet, 3-4 saat buzdolabında beklettim. Şimdi çıkarıyorum.
Evet, çok güzel, harika olmuş. Bakınız dokunduğumda titriyor. Bu da tam kıvamında olmuş demektir. Dilediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Ben biraz nane yaprakları kullandım. Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Fındık, fıstık veya sade olarak da sunum yapabilirsiniz. Ben biraz da bu şekilde narla süslemek istedim. Evet. Renklerin uyumunu görüyor musunuz? Muhteşem oldu. Biraz da fıstık tozu kullanmak istedim. Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Ne seviyorsanız. Hepsi de yakışır. Evet, bugün sizlerle çok güzel, pratik bir şekilde portakallı sütlü tatlının yapımını gördük. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayınız. Çayla beraber servis yapabilirsiniz. Harika oldu, inanın. Lezzeti de harika, görüntüsü de harika. Evet, yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.